Kalbinin sesini dinle sloganıyla Türkiye'de altı Kasım iki bin on dörtte satışa sunulan yeni i yirmi ile beraberiz. Otomobilin Türkiye basın toplantısı ve test sürüşü Ayvalık Cunda Adası'nda gerçekleştiriliyor. Şu an önden bakıyoruz araca. Hyundai'nin akıcı tasarım felsefesinin ikinci versiyonunun bir örneği yeni i yirmi. Otomobilin dış boyutları neredeyse i otuza yaklaşmış. dört bin otuz beş milimetre uzunluğa sahip. Bu da eski i yirmiden kırk beş milimetre daha uzun olduğunu ortaya koyuyor. Dingil mesafesi iki bin beş yüz yetmiş milimetre. Tasarım tamamen yenilendi. Gördüğünüz gibi. Yan tasarımda size bahsetmek istediğim bölüm C sütununun hemen arkasındaki bu siyah bölüm. Arkaya doğru geldiğimizde akıcı tasarım felsefesinin devam ettiğini görüyoruz. Bagajı açmak istiyorum. Bagaj konusunda Hyundai çok iddialı. üç yüz yirmi altı litre ile sınıfının en büyük bagajı yeni i yirmide. Şu an benim çekim malzemelerim, trafik seti ve şemsiye bulunuyor. Bir tane burada, bir tane burada olmak üzere iki tane tutamak var. Bagajı kolay kapatmak için. Şu an lansman rengini görüyorsunuz. Ee, yakışmış bence otomobile. Evet, karşınızda yeni Hyundai i yirmi. Kaş şeklinde tasarlanmış L E D gündüz farları, onun altındaki projeksiyon farlar ve büyük sis farları yeni i yirminin karakteristik özelliklerinden. Yeni i yirminin stop lambalarının tasarımı son derece şık. Yeni i yirmi Türkiye'de otuz yedi bin dokuz yüz doksan liradan satışa sunuluyor ve üç tane donanım seçeneği var. Jump, Style ve Elite. Şu an karşımızda gördüğümüz araç Style donanımına sahip. E, gelin isterseniz aracın iç mekanını biraz inceleyelim. Sürücü kapısını açıp kapı içine bakıyorum. dört cam elektrikli ve aynalar elektrikli. Eşya gözü yeterince geniş. Aracın içine şöyle bir baktığımda ilk gözüme çarpan çift renkli kokpit artı yine çift renkli döşemeler. Sürücü koltuğuna oturuyorum. Evet, otomobilde Hyundai modellerinden alıştığımız üzere rahat, sade tasarımlı, rahat okunan bir kokpit gösterge tablosu söz konusu. Hemen yan tarafa döndüğümde havalandırma kanalları, saat şu an bulunuyor. Açarsak radyo, ses sistemi, hemen altında klima butonları, aracımızda manuel ayara sahip. Hemen alt kısmında U S B girişi ve auxiliary girişi, on iki voltluk bir giriş artı çakmak.
Aracımız bir nokta iki benzinli manuel e, demiştim ve bir beş ileri şanzımana sahip. Park sensörü, çift bardaklık var. Bunlardan bir tanesine isterseniz portatif küllük konabiliyor. Torpido gözüne bakacağım. Evet, yeterli genişlikte ve derinlikte bir torpido var. Malzeme kalitesi şu bölgelerde yumuşak dokunuşlu. Yani çok yumuşak demesem de kalite algısı güzel. Aşağıda ve kapı içlerinde ise sert malzeme söz konusu. İçinde eşya gözü bulunan kol dayama işlevselliği arttırıyor. Panoramik açılır cam tavan yeni i yirminin tüm donanımlarında opsiyonel olarak satın alınabiliyor. Yeni i yirmi B segmentinde, yani küçük sınıfta yer alan bir otomobil olmasına rağmen arka koltuk konusunda son derece iddialı. Ön koltuk şu an benim ayarıma sahipken son derece başarılı bir diz mesafesi görüyoruz. Ayrıca şuradaki kıvrım sayesinde de araca binerken kafanızı vurmanız engellenmiş. Kapı içi cep ihmal edilmemiş. Son derece yeterli. Ayrıca arka bölümde zeminin düz olması üç kişinin yan yana rahat oturmasını mümkün kılıyor. Ön koltuk sırtlıklarında nedense sürücü koltuğunda cep yok. Yolcu koltuğunda cep var. Baş mesafesi konusundaysa şuradaki girinti sayesinde yine başarılı bir yapı söz konusu. Yeni i yirmide en fazla dikkatimi çeken özelliklerden biri direksiyon. Yükseklik ve derinlik ayarı olan direksiyonun tepkileri son derece hızlı ve net. Bu da sürüş güvenliğini arttırıyor. Artı daha keyifli bir sürüş sağlıyor. Otomobilin yol tutuşu da son derece başarılı. Birçok Hyundai modelinden alıştığımız üzere kumanda birimleri ergonomik yerleştirilmiş. Bu da sürüş güvenliğini arttıran özelliklerden. Otomobilin görüş açıları yeterli. Hem dikiz aynalarının büyüklüğü iyi hem de ön cam, yan camlar yeterli görüşü sağlıyor. Aynı zamanda park esnasında e, donanım paketine göre gerek arka park sensörü gerek geri görüş kamerası sürücüye yardım ediyor.